Böyle özgürce uçabilmek için her şeyi riske atabilirim. Her şeyi. Karakorum göçebelerin vatanı olarak adlandırabileceği bir yer. Babam bana ne pahasına olursa olsun evimizi ve halkımızı korumamız gerektiğini öğretmişti. Sevgilime ve kan kardeşime onları düşmanlarımızdan koruyacağıma dair yemin ettim. O şeytani yılan Tagatai babama ihanet etti ve onu zehirledi. Karakorum'u hazırlıksız yakaladı ve her şeyi acımasızca elimizden aldı. Şehir alevler içindeyken kardeşim Tagatai'nin pençesinden kaçmayı başardı. Beni kıyametin ortasında savaşmaya, hayatımın aşkı Bortei yakalanmıştı ve ben onu kurtaramadım. Tüm duyabildiğim onun soğuk kahkahası. Bir şahin ve kurt zincirlenemeyeceği gibi beni de zincirleyemezsin. Özgürlüğümüzü kazanacağız. Düşmanlarımız bedelini ödeyecek. Karakorum'u aldığımız gibi Bozkır'ı da tekrar alacağız. Çok şey kaybettik. Yine de güneş bir kez daha doğdu. Ailemizi, evlerimizi ve şehrimizi yeniden inşa etmenin zamanı geldi. Ama yeterli değil. Barış ve refahı bozkırların çok ötesine yaymaya kararlıyım. Ben Büyük Hanım. Ordularım durdurulamaz. Halkım arkamdayken dünyayı fethetmek için at süreceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu oyun benim hiç sevmediğim bir oyun türü ama içinde Türklük bulundurduğu için bir bakmak istedim. Nerede Türklük orada ben çünkü. Sürekli reklamı geliyordu Instagram'da bana, böyle Hanlar, e, Hun ırkları, yani Türkler var, Moğollar falan var, Çinliler, Koreliler falan var denildi. Ben de dedim Hunlar varsa ben de varım. Bir bakmak istedim oyuna. Sırf bu yüzden içinde Türkleri bulundurduğu için bakmak istedim bir. Oyun Türk yapımı mı yoksa başka yapım mı bilmiyorum. Sesini biraz kısacağım şimdilik. Böyle bir başlangıç ekranı var. Burada seçim yapacağız. Kafayı değiştirebiliyoruz sadece galiba. Bu iyi. Bu direkt benim yakışıklılığa bak. Buna da Bilge Kağan koyacağım ama kesin koymuşlardır. E, alabildik direkt. Bu arada oyunun başlangıcındaki hikaye Cengiz Han'ın hikayesinin biraz değiştirilmiş hali. Hikayeye göre biz Cengiz Han'ız galiba şu an. Merkit lideri falan diyor. Yani Cengiz Han'ın hikayesinin değiştirilmişi gibi şu ana kadar. Bu tarz oyunları hiç sevmem bu arada arkadaşlar. Sırf bu yüzden oynamak istedim. Bakalım neler varmış. Börte'yi Cengiz Han'ın sevgilisi, karısı kaçırıldı, eziyetler gördü, evet.
Seçim yap diyor. Ne? Romantizm fethi. Böyle bir seçim yapabiliyoruz. Yüce Han, birlikte geçirdiğimiz o güzel zamanları hatırlayalım. Tabii ki fetih anasını satayım. Zaten Türk devletlerinin batma sebebi kendi ırklarından kadın seçmemeleri olmuştur hep. Biz de burada romantizm yaşayacak değiliz. Kışla diyor, taht diyor. Yani diğer oyunlar gibi böyle üstten bakayım şehir dizim yok. Bunda iki D bir görünüm var. Bakalım şöyle bir. Geçemiyoruz mu? Şuralarda gene elmasla alınan itemler. Oyunun genel görüntüsü zaten diğer oyunlarla aynı. Game of Sultans'a niye bakmadım? O beni çok sarmadı. Hunlar denilince ben bir gaza geldim. Bir bakayım dedim yani oyuna. Bu, bu tarz oyunları sevmesem bile. Tıklıyorum. Serbest seçim. Ney bu? Şahin ve kurt temalarını bastırmaları. Moğollarla bizim ilk başta şeyimiz, seçimlerimiz, dinlerimiz neredeyse aynı.
Ben Ulaç Yerim Kahır Bey'i
Danışman. Atlara bu mu bakacak şimdi? Nedir yani? Geri çık diyor. Savunma hattını kırın, onu yakalayın. Bu komutan mı bizim? Yani komutanlarımızdan biri mi? <laughs> Küçük kurtu koymaları peki? Ne alakalı savaşta? Hafif kayıp. Tamam, saldırın abi. Hep böyle mi savaşacaklar? Şimdi seçim hakkı mı verecek bize? Ya da hikaye olarak mı böyle ilerliyor?
Eğerleme zamanı.
Ha, fikirlerimiz var ama şu an hikaye gereği saldırmamız gerekiyor.
Ve galibiyet bizim olur.
Bu bizim komutanımızmış galiba. Yani bizim, yani biz üstteyiz, bizim komutanlarımızdan biri. Ben oyuna başlamadan önce şey düşünüyordum. Irk seçebiliyoruz diye. Bu bildiğin Moğolları anlatıyormuş gibi ama hapishane. Köy üretim hızı. Mevcut kaynaklar. Kaynakları bir anda toplayabiliyoruz. Tahta otur. Bayar. Sadık hizmetkarınız. Kartal figürü falan çok güzel ya. Danışman açıldı. Ya danışman değil bunlar, komutan ya. Nasıl danışman? Büyük Han, hakimiyetiniz yolundaki görevler sizi güçlendirecek. Bir gün bozkırları yöneten en güçlü adam siz olacaksınız. Görevleri yap diyor yani. Tamam abi. Şimdi saldı mı bizi? Moğolistan, Jin Hanedanlığı, Tataristan, Sibirya. Yani Moğolların hikayesi gibi bir şey. Hapishanemiz mi oldu? Burası bizim yani, öyle mi? Burada çarpışıyorlar. Baş çadır. Burası da bizim başka bir bölgemiz. Şu yedi gün falan ünlemlere bir bakalım. Günlük görevler. Ya bu Japonsa bu... Lan pardon pardon, ikisi de Japon. Çinli değil.
Tamam tamam. İkisi de J- Japon karakter. Bugün ikinci gün giriş yaparsanız Honjo'yu alırsınız diyor. Kadını ne zaman alıyoruz? <laughs> üç gün boyunca oturum açın. Ha. Bunlar karakterler alabileceğimiz. Oyun içi açılan karakterlerden. Japonlar adamdır. Oyuna girmeye değer yani. Japonlardan isterim. Almak isterim. Çinli olsaydı hiç uğraşmazdım. Çinlilerin neyse. Paketler var. Bunlar parayla alınan bir ücretsiz var burada. beş dolara. Şunlar ne işe yarıyor şimdilik bilmiyorum. Avantajlar. Bu da paralı şeylerden, günlüklerden. Şu ne? Ha, gene aldık gene. Han seviyesi arttıkça ödül alıyoruz. Level ödülleri mi bunlar? Aynen, level ödülleri. Dönemlik paket. Bunlar envantere gelmiyor değil mi? Takılıyor mu acaba? Şöyle bir aşağı inelim. Aktiveler. Şurada da bir sürü. Aynen, çantamız var bak. Bunlar bizim danışmanlarımız yazıyor ama bence bunlar komutan abi.
Saçlarda hissedilen rüzgar ne güzel, değil mi?
Boş yapma oğlum ya. Danışmanın özellikleri için. C seviye, zeka D seviye, C artı yaşam gücü. Toplam gücünün yüzde altmış kadar hasar veriyormuş. Oğlum bunu niye level atlatıyorsun?
Ulu Han.
Boş yere gücümü harcadın. Yani bu da şey gibi. Afık Arena oynamıştım bir kere. Orada da karakterleri alıyorduk. Güçlendirip itemler veriyorduk. Bu oyunu sevmiştim mesela. Koleksiyon diyeyim. Burada da gene toplayacağımız adamlar var burada. Bak bunlar şu Çinli abi. Karışık bir oyun ya. Bu kızla oynamak isterdim. Tam bir Türk kızı. Ya da erkek karakter olarak bu da iyi. Bak gördün mü? on numara bu var ya. Bunlar komutanlar işte. Yanınıza alabilecek, güçlendireceğiniz komutanlar. Şunlara bakalım. Danışman diyor. Hala level atlat diyor.
Nereye gidelim ulu?
Size nasıl hizmet edebilirim?
Kapüşonlu adam mı? Hızlı geçiyorum ya.
Zindan adamları.
Koleksiyon ödüllerini alıyoruz. Çantamız bu şekilde. Cariye eşyaları. Hmm, kadınlara verilecek eşyalar. Birleştirilecek var. Domuz bizim olamaz abi. Domuz figürleri bizim değildir. Şu da bizim değil. Ayı kesin Çinlilerin. Kurt ve Şahin bizim olabilir. Şu bununla e, şu. Hepsinde ünlem var. Hepsine bak diyor. Günlük görevler aa burada. Arkadaşlık görevleri var. Evet, V I P sistemi de var her oyunda olduğu gibi. Gücümüzü de buradan görebiliyoruz. Çok Türk oynuyor galiba bunu, aşağıda yazılarda görüyorum. Biri de adına Sait Han koymuş. Çok söylenecek şey vardı neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir videoydu. Bu oyuna bakmak istedim. Videoya göre, tepkinize göre ikincisini çekerim, devam ederim bu oyuna. Sizin yorumlarınıza göre beğenmezsiniz çekmem. Ben bir bakmak istedim. Çok sevmediğim bir tarzda bir oyun.
Üstten görünüm olsaydı köy kurma gibi o zaman bakabilirdim, sevebilirdim ama böyle olunca çok sıkışmış gibi hissediyorum oyunda ya. Hiçbir şey yapılacak gibi durmuyor. İzlenmeye göre oynayıp oynamayacağım. Hadi bakalım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın aşağıdan ve yorum bırakmayı, beğeni ya da dislike atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer videolarımızı da inceleyebilirsiniz. M M O R P G videolarımızı. Yorumlarda kafana takılan bir şey olursa sor. Birebir iletişime geçmek veya kanala destek olmak veya karga otağına katılmak istiyorsanız arkadaşlar orada katıl butonu var. Ücretler Metin ikideki gibi değil. Çok ucuz. Katıl tuşuna basıp oradaki katıl tuşunu da inceleyebilirsiniz. Tıklayıp ücretleri, aylık aboneliği görebilirsiniz. Veya ben abonelik olmak istemiyorum, ah, bana ne diyorsan da, e, kanala abone olup bildirimleri açarsan yeni videolarda haberdar olabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.